İlk tanı koyduğumuzda ilk radyolojik bulguları şurada gördüğünüz gibi kocaman 4 santimetreye geçmiş, tipik olarak akciğer kanserine benzeyen radyolojik bulgulardı. Hastaya COVID antiviral tedavisi verdikten sonra gördüğünüz kontrol tomografisinde neredeyse tamamen ortadan kalkmış küçük bir kist. Bu akciğer kanseriyle çok alakalı değildir bu kistler. Evet, Doktor Fatoş Kozanlı, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Şimdi hasta 52 yaşında bir erkek hasta. Kahramanmaraşlı ama büyük şehirlerden birinde yaşıyor, Ege'de. Göğsünde bir travma oluyor. Göğsünü çarpıyor bir zemine. Geçmeyen göğüs ağrıları nedeniyle bir üniversite hastanesine başvuruyor. Olay şöyle başlıyor. İşte göğüs ağrısı iyileşmiyor. Acaba kaburga kırığı mıdır? Travmaya bağlı başka bir problem midir diye. Hastaya öncelikle bir akciğer grafisi çekiliyor. Akciğer grafisinde sağ akciğerde yani 4 santimetreye geçmiş bir lezyon tespit ediliyor. İleri tetkik olarak bir akciğer tomografisi çekiliyor hastaya. Yine sağ akciğerde 4 santimetrenin üzerinde radyolojik olarak akciğer kanseriyle çok uyumlu bir lezyon tespit ediliyor. Tabii bu arada hastanın COVID'e benzer tarzda işte boğaz ağrısı, öksürük, yan ağrısı, ateş gibi hiçbir semptomu yok. Onu doktora götüren tek şikayet göğsünü çarpması sonucu ortaya çıkan bir ağrı. Tabii orada da öncelikli olarak akciğer kanseri düşünülüyor hastaya. İleri tetkikler yapılıyor, PET-CT gibi. PET-CT'de de akciğer kanseri şüphesi desteklenmiş oluyor. Hastaya hem tanı hem tedavi amacıyla bir cerrahi planlanıyor. Operasyona karar veriliyor. Tabii hastamız Kahramanmaraşlı olduğu için memleketine gelip ameliyatını burada olma kararı alıyor. Geldi. Bize başvurdu. Bizim kliniğimize başvurduğunda da bize COVID düşündürecek herhangi bir şikayeti yoktu. Hikayesini olduğu gibi anlattı. Biz de dış merkezde çekilmiş filmlerine baktığımızda oradaki meslektaşlarımızla aynı fikirde olduk. Bu bir akciğer kanserini öncelikle düşündürüyor. Hastaya hem tanı koyalım hem de tedavi edelim diye bir ameliyat planladık. Tabii Sağlık Bakanlığımızın ameliyat olacak her hasta için son 2 yıldır uyguladığı bir kural var. Hastayı ameliyathaneye çekmeden önce bir COVID PCR testi bakılır. Şikayet olsun ya da olmasın. Her hasta için bu kural söz konusudur. Yapılacak her ameliyat için. Biz de hastamızdan bu genel geçer kurallar gereği bir COVID PCR testi aldık ve hastanın PCR testi pozitif geldi. Bu durumda ameliyatı yapamazdık tabii. 14 gün erteledik. Hastaya antiviral tedavisi verdik. COVID'e yönelik bir tedavi verdik ve 14 gün sonra tekrar bize başvurmasını söyledik ve erteledik. Hasta 14 gün sonra bize tekrar başvurdu. Tekrar COVID PCR testi aldık hastadan. Negatifleştiğini gördük ve artık hastayı ameliyat etmeye karar verdik. Son bir radyolojik görüntü daha görmek istedik. Bir akciğer tomografisi çektirdik ve lezyonun neredeyse tamamen ortadan kalktığını gördük.
Şimdi bu durumda bu olgu akciğer kanseri olamaz. Çünkü akciğer kanseri olmuş olsaydı antiviral tedavi, işte antibiyotik ne verirseniz verin tümör ortadan kalkmazdı. Hastamızda tümörün neredeyse tamamen ortadan kalktığını, küçücük bir kistik yapıya dönüştüğünü gördük. Covid'de de buna benzer tutulumlara hiç rastlamadık. Son 2 yıldır yatırdığımız hastalardan olan deneyimlerimizden, dünya literatüründe bahsedilen deneyimlerden, işte Covid'in tipik akciğer tutulumu nedir? Konsolidasyon, infiltrasyon, atlamalı tutulum gibi Covid'le ilgilenmiş her doktorun bildiği radyolojik tutulumlar vardır. Biz yeniden literatür bilgilerimizi tazelemek istedik. Tekrar girdik. Dünyada böyle vakalar paylaşılmış mı, bildirilmiş mi diye. Nadir rastlanır vakalar arasında da halo, ters halo gibi bulgulardan bahsedilmiş. Ama bizim hastamız radyolojik olarak neredeyse tamamen akciğer kanserini işaret edecek tarzda radyolojik bulgulara sahipti. Ve bu açıdan hastamız dünya literatüründe nadir rastlanır hastalıklar grubuna girmiş ve yer almış oldu. Öte yandan hastamızın hiç semptomunun olmaması da hastamızı ilginç kılan özelliklerinden bir tanesiydi. Ve bir diğeri, Sayın Sağlık Bakanımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Her vakayı güvenli ameliyat için ameliyathaneye çekmeden önce PCR zorunluluğunun olması. Eğer biz hastaya COVID PCR testi yapmamış olsaydık, bu test zorunlu olmamış olsaydı hasta bu ameliyatı olmuş olacaktı. Yok yere göğüs cerrahisinin ameliyatları büyük ameliyatlardır. Sonuçta yoğun bakımda yatar hastalar. Akciğerin ciddi bir bölümünü kaybetmiş olacaktı. Sağlık Bakanımıza da bu açıdan teşekkürü borç biliyoruz.
Evet efendim, koronavirüsün akciğer kanserini taklit ettiğini söyleyebilir miyiz?
Daha önce belirtilmiş bir bulgu değil bu. Daha önce herhangi bir literatür kaynağından, bu işle ilgilenmiş diğer arkadaşlarımızın deneyimlerinden böyle bir bilgi sahibi değiliz. Ama bizim hastamızda COVID akciğer tutulumunun akciğer kanserini taklit ettiğini görmüş olduk ve bu hastada bunu söyleyebiliriz.